Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi blogger'ımızda konu nasıl yayınlayacağız onu anlatacağım. Ben önce Türkçe başlık ve Türkçe içeriklerimi oluşturdum. Bunlar üzerine çalışmalar yaptım. Hazırladım. Size de nasıl hazırladığım hakkında bilgi vereceğim. Şimdi başlık olarak arkadaşlar Dorebu çocuk gelişimine katkı sağlayan oyuncaklar üretiyor diye bir başlık yazdım. Altına açıklamalar H2, H3 taglarından bahsettim. Şimdi başlığımı da buradan Translate'te çevirdim arkadaşlar. Translate kullandım buradan. Türkçeden İngilizceye çevirdim. Şimdi başlığımı yazdım buradan. Buraya bir tane video koydum. Tabi videoya belki siz erişemeyebilirsiniz ama web sitemizden görseller alabilirsiniz. Ürünlerimizin görsellerini kullanabilirsiniz. Burada kısa bir açıklama yazdım. Resim koydum. Şurada H2 tagı yazdım. Açıklamalarını yazdım. Burada H3 tagı ve açıklamaları. Şimdi bu taglar nerede arkadaşlar? Bunlara bir HTML görünümüne gelelim. HTML görünümüne geldim. Burada ne yaptım arkadaşlar? Şöyle bir kaldırayım bunu. Şurayı bir kopyalayayım. Bakın Türkçe olarak bakalım arkadaşlar. Burada bir başlığım var. Başlığımla alakalı açıklama yazdım. Açıklamanın altında bir başlık kullandım. Başlığımın ismi H2 ile başlıyor. Bakın küçüktür, H2 büyüktür, küçüktür, slash H2 büyüktür. Bunları nerede görürüz? Bunları bloklarda görürüz arkadaşlar. Bakın şurada bir blok yazımız var. Blok yazımızın alt başlığı içeride. Bakın burada H2 tagı kullanılmış. Bu çok önemli. H2 kullanmış mı diye Google bakıyor. Sonra H3 kullanmış mı diye bakıyor vesaire vesaire. Şimdi biz buradan geri gelelim. Tekrar girelim şuraya. Biz kaydettikten sonra arkadaşlar böyle bir görünüm alır. Bu hiç önemli değil. Şimdi oluşturma görünümüne geliyorum. Bu aralara da ne yaptım? Serpiştirdim. Görseller yükledim bilgisayarımdan. Web sitemden aldığım görsellerimi şuradan dorebu.com'dan aldığım görsellerimi ne yaptım arkadaşlar? Burada kullandım. Şimdi sizlere bir Excel dosyası ileteceğiz. Öğrencimizin ismi, karşılığında konu, Konu başlığı. O konu başlığıyla alakalı bir açıklama. H2 açıklaması, başlığı açıklaması, H3. H3'leri soru olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela anaokulları Dorobe neden, ahşap oyuncakları neden tercih eder gibi mesela bir başlık yazmışız. Hangi anaokulları tercih ediyor? İşte demişim ki Amerika, Kanada, tüm Avrupa ülkeleri ahşap oyuncak tercih ediyor. Ahşabı tercih etmesinin en büyük sebeplerinden birisi de ahşaba olan gen bağlılığı. Mesela böyle bir şey açıklanmış. Bunlardan bahsettim. Siz de bir yerde bir datayı bulur okursunuz. Kendinize göre algılarsınız. Kendi cümlelerinizi kullanırsınız. Translate'e çevirip bu şekilde yayınlarsınız. Yayınlama işlemi bittikten sonra linklerinizi kaybetmiyorsunuz arkadaşlar. Bu linkleri biz kontrol edeceğiz. Özgünlük testi yapacağız. Makale özgünlük testi mesela şuradaki gibi. Kopyakontrol.com'daki gibi. Neden bunu işlemi yapıyoruz? Çünkü arama motoru kopya içeriği sevmiyor. Bir anlamı kalmıyor. İçeriğin çoğaltılmamasını istiyor. Ne kadar özgün, kaliteli, kolay, anlaşılabilir bir içerik yazıyorsak o kadar iyi. Şimdi bu başlıkları neye göre verdik? Yeni başlanılan SEO'ya yeni başlanılan bir web sitesini ilk önce aranmalarda marka isminin geçtiği, markanın faaliyette bulunduğu, ürünlerini ve kullanıyorsa hizmeti, kullanıyorsa e-ticareti, kullanıyorsa bilgi paylaşımını anlatan, birden fazla sitede anlatan konuların olmasını ister. Biz de bu konuları oluşturmak için sizlere random başlıklar oluşturduk. Bu başlıklarla alakalı konularınızı Blogger'da yayınlamanızı isteyeceğiz. Yayınlama işleminden sonra kontrol ederiz, bağlanırız. Diğer arkadaşlarımız da görür, eksiklikleriniz nedir? Onlar üzerinde tekrardan bir iyileştirme çalışması yaparız. Hepiniz hoşça kalın, başarılar dilerim.